Artık yeter. Erteleme hastalığı ve mükemmelliyetçilik gerçekten tüm hayatımı ele geçirmiş durumda.
I just wanna go out
Bu konuşmayı hazırlarken bile onlarca erteleme bahanem vardı.
Maybe you know
Öyle ki en son paylaştığım video üzerinden bir sene geçmiş. Bundan sonra her hafta bir video dediğim günden bugüne tam bir buçuk yıl geçmiş.
anything that's new.
Öte yandan mükemmelliyetçiliğe gelirsek. Gerçekten kafamda bu bir buçuk yıllık süreçte sürekli video fikirleri vardı. Ha çektim ha çekiyorum, orası olmadı, şurası daha güzel olması lazım, bu içerik olmaz derken bir iki bitmiş videom bile vardı ama artık yeter.
Sailing over pavement without too well.
Şöyle azıcık kırayım bakalım. Heh, şimdi güzel oldu bak. Kahvaltımızı da alalım. Bundan kahvaltı olur mu dediğinizi duyar gibiyim. Evet, bundan kahvaltı olmaz normalde ama dün gece <laughs> sağlam şeyler yendiği için e, saat bire geliyor ve ben hiç acıkmadım. Şimdi kahveyle de onu bastıracağım. Bir de bu e, protein bardan yiyeceğim. Evet dedik, artık yeter dedik madem. O zaman bazı bedelleri de e, ona göre söz vermemiz lazım. Bu video sayesinde, bu video sayesinde, bu seri sayesinde artık konuşmayı unuttuk ha, bayağıdır tabii yapmıyoruz. Ya bu konuşmayı bile gerçekten e, herhalde bir dört beş kere yaptım. Konuşmayı unuttum lafını bile e, bu video serileri içerisinde defalarca yaptım ama e, artık yeter diyoruz. Çünkü çok iyi olsun istiyordum. Ay nefesim kesildi be. Bir dakika. Kafam sığmıyor bu arada. Bunlardan bir tanesi, ben bir süredir zaten aslında e, diyet yapıyordum. Siz beni hala kilolu şişman e, görseniz dahi. E, çünkü sizin beni görmediğiniz bu bir sene içerisinde ben bir yirmi kilo aldım. Sonra o yirmi kiloyu geri verdim. Şimdi yine aynı <laughs> kilodayım. Ama spora falan başladım. Şimdi tekrar bir bir aydır yaklaşık böyle bir sallantıdaydı. Spora devam ama diyet patladı yani. Bakalım bugün e, ayın otuzu değil mi? Evet. Aralığın otuzu itibariyle diyete başladık. Bakalım üç hafta bir ay sonra ne olacak? Kahvemizi de yapalım. E, kahvede böyle biraz kekremsi e, tatlar, cherry notları alıyorum dermişim. Yok, öyle bir gurmeliğim falan da yok aslında. Sadece o süreçten zevk alıyorum. Ben gittiğim bir yere çok hızlı adapte olduğumu düşünüyorum. Bazen kendi kendime Çin'e gittin, Çince öğrendin, bunca yıl birçok insana Çince öğrettin oğlum diyorum. Ama bu sefer biraz farklıydı. Amerika hem göçmenler ülkesi olması sebebiyle hem de birçok yönüyle alışması kolay gibi görünen bir ülke. Takip edenler bilir. üç yıldır geleneksel Türk el sanatları atölyeleri yapıyoruz Amerika'da. Ebru, seramik boyama, Türk kahvesi ve mozaik lamba workshopları düzenliyoruz. Artık yeter dediğim bu seride şimdi ertelediğim işleri yoluna koyma vakti.
Hello? Hello, how are you? This is Muaz calling from Mosaic Art Studio. You will add your availability in there. I'm waiting for your back uh, for your phone interview. Şu an yaptığım interview'lerde üç kişi, üç kişiyle yaptım. Ee, birisi soru işareti, birisi olur gibi, biriyle bayağı iyi anlaştık. Erteleme hastalığı sadece iş hayatında değil, elbette aile ve diğer sorumlulukları da etkiliyor. Ben elimden geldiğince birçok işi bir arada halletmeye çalışan biriyim. Ancak her işi beraber yapmaya kalkınca işler tam olmadığı gibi bundan aile ve hobiler gibi diğer sosyal aktiviteler de etkileniyor. Bugün de rüzgar da var. Çok soğuk. Aferin. Oh. Oralara da gidiyor. Buraya kuşlar gelmiş. Şöyle biz bir masanın üstüne yem koymuştuk. Hem de zannedersem sincaplar vesaire geliyor zaten. Kedi geldi geçen. Kayıyor. Böyle Michael Jackson gibi bak. Bak. Bak bana ayaklarıma bak. Ben yapamıyorum oğlum. Gel dinle gel. <laughs> Çok güzel.
Bu
Çatlıyor değil mi? Çıtır çatır çatır gidiyor.
ne?
İşte bu tuz sayesinde onlar eriyorlar. Geçen gün
Bu oraya da dökeyim mi?
dökebilirsin. Onun için, onun içine dökmeye gerek yok.
Dökme ağzım.
Ha, onun içine gitmene gerek yok. Sadece yere döksen yeterli. Geçen gün evimize bir tamirat için birisi gelmişti. Böyle e, bu arka e, balkonu kullanmak zorunda kaldı. O zaman tabii buz olduğu için buralar e, dikkatli ol falan dedim. Adam şey dedi, yani aslında iyi bir şey biliyor musun dedi. Buradan arkadan böyle birileri gelirse kayıp düşer diye. Sen ne yazacaksın buraya?
Al gel.
Gel buraya yaz, buraya, buraya. Buraya yaz, gel buraya. Bak burada yer var.
Ne?
Bak burada yer var, buraya yaz.
Ne?
Yaz bakalım buraya. Ne yazdın? Hadi gidelim.
Ne şu an?
Restoran ve kafe çekmenin en e, güzel yanlarından bir tanesi de aslında şöyle kalan çektiğiniz ürünleri yiyebiliyorsunuz. Müsaadenizle bu tavuk bir sandviç. Şirket politikamız olarak çektiğimizi yeriz diyoruz. Ve Burada gördüğünüz bu kutuların içine biz şöyle, bunlar kapaklı açılıyorlar. Ee, bizim malzemelerimizi koyuyoruz aslında. Şurada hemen arkada bakın göstereyim. Bunlar var ya, bu e, böyle gözenekli bizim seramikleri ve bizim diğer cam parçalarını koyduğumuz bir sistem. Bunlar böyle üst üste geliyor. O üst üste gelenleri de burada bunların içine yerleştiriyoruz. Bunları gittim böyle çok katlı bir şekilde arabaya yerleştirdim. Tabii arabada gazı verince tak diye bunlar devrildi mi? Ama o sesleri duyunca gerçekten eyvah dedim ya. Biraz böyle yokuştu. Hafif de yokuştan böyle çıkıyordum tam. Eyvah dedim ya. Gitti yani hepsi. Çünkü hepsini e, tekrar doldurmaya uğraşmak ve bunlar birbirinin içine girecek falan. Eyvah dedim, bittik. Ama ama çok şükür ki e, çok birbirine girmemişler. Hemen on beş dakikada halledebildim. Çok korktum ya bunların, çünkü tek tek hepsini düzenlemek, şey yapmak aşırı vakit alan bir şeydi ve şu an gerçekten hep dakik ilerliyorum her şey için. E, çünkü önümüzdeki hafta çok yoğun bir iş günü, iş haftası bizi bekliyor. E, birkaç yere seyahat etmem gerekiyor. Evet, bununla alakalı bir haftaya e, o yaptığım gezinin bir vlogunu çekeceğim. Ama hani iş hem gezi, ben böyle bir taşta kuş katliamı olayını seviyorum birazcık. Yapacağım. Derken böyle bir aksilik biraz canımı sıkmıştı ama çok şükür ki birbirine girmemiş. Çünkü onlar böyle birbirine sıkıştırdığı için sadece en üst katmanda birkaç tanesi birbirine girmiş. Onların hepsini toparladım, düzenledim. Şükür hallettik. Yarın sabah çok erkenden yola çıkacağız. Bunun şarjı bitmiş. Bu camping lamp, kamp lambası. Buradan şarjlı, bunu da şarjda takalım. Artık yeter deyip tekrardan bu fırsatla hem video çekmeye başladığım için hem de daha önce ertelediğim birçok şeyi bu video serisi sayesinde başladığım için çok mutluyum. Epey özlemişim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Yarın müthiş bir geziye çıkıyoruz. Ee, Upstate New York'ta, New York'ta bir gezi olacak. Ee, yaklaşık üç şehir gezeceğiz ve yolda başımıza ne geldiyse sizlere onları göstereceğim. Öyle güzel bir gezi vlogu olmasını e, istiyorum, diliyorum. Sizler de umarım e, bu video serisini beğenmişsinizdir. Epey zaman oldu. Bana hangi videoları istiyorsanız lütfen yorumlar kısmında belirtin. Eğer bu videolar hoşunuza gittiyse, gidiyorsa ve daha fazla video gelmesini istiyorsanız lütfen bana bir beğeni bırakarak veya bir yorum yazarak bunu gösterebilirsiniz diyorum. Nasıl bir video oldu, nasıl oldu açıkçası gerçekten bilmiyorum. Ama e, elimden geldiğince bir şeyler çıkartmaya çalıştım yine. Hala şu konuda ciddi zorlandığımı e, söyleyeceğim. Ne video üretsem gerçekten bilmiyorum. E, bunu defalarca söyledim belki ama ama galiba artık biraz e, daha böyle kişisel şeyler, zaten kanalın ismi de artık e, ismim oldu. O yüzden daha kişisel, bireysel şeyler paylaşacağım gibi. Aklımda güzel bir e, üç yılın ardından Çin versus Amerika gibi bir video da var. Daha çok e, kendi yaşantımdan ve kendi tecrübelerimden bahsettiğim, Amerika'daki yaşam ve Çin'deki yaşamla alakalı bazı tecrübelerimden bahsettiğim bir video daha çekmek istiyorum açıkçası. Çünkü ilk geldiğim zaman bir tane çekmiştim ve orada yanlış hatırlamıyorsam beş tane farklı e, değişiklikten, farklılıktan bahsetmiştim. Bu videoda da artık yaşamın içine daha çok girdiğim için, daha fazla tecrübeler edindiğim için hem Çin hem de Amerika hakkında böyle bazı farklılıklardan, benzerliklerden, onlardan bahsedeceğim bir video daha yapmayı düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Uzattım video sonu. Büyük ihtimalle bir sonraki video, ondan sonraki videolar böyle bir sonla sonuçlanmaz. Uzun zamandır yoktum. Evet, e, kusura bakmayın çekemedim videolar ama artık yeter dedim ve şu anda biraz daha kişisel hayatımdan ve gittiğim, yaptığım gezilerden, e, işimle alakalı, evimle alakalı böyle farklı farklı vloglar, videolar umarım gelir. E, siz de görürsünüz zaten. Olursa beni desteklemeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim. Bu süreçte de hala beni takip etmeye devam ettiğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Zaycen. Kırıyordum. Ha bu arada kilo vermeye devam. Gezi sürecinde de olabildiğince bu konuda dikkat edeceğim. Sadece bir gün cheat day gibi bir şeyler yaptım. Onu çekmedim ama onu yaptım bu arada. Ee, ve totalde bir iki iki buçuk kilo kadar verdim. Bu tabii çok hızlı olması normal çünkü bir süredir ciddi e, bozmuştum zaten. Şu anda ama her şey iyi gidiyor. Devam ediyoruz diyete. E, diyeti bozmadan spora da aynı şekilde devam edeceğiz. Artık yeter dediğim şeylerden bir tanesi de zaten oydu ve ona da başlamış olduk.